Aa, sabah olmuş. Of, çok açım. Ya hiçbir şey yok ya. Neyse ben şu bakkala gideyim de bir şey alayım derken birisi mi taşınmış lan? Ee, bence yeni taşınan birisinin yanına gideyim. Tık tık tık.
Ah ah,
Tık tık tık.
kimsin lan? Ah, sen kimsin lan?
Ee, ben fakir.
Sen ıy pis. Git gözüm görmesin seni.
Ne diyorsun be?
Ya gitsene sene bahçemden.
İyi ki bir selam verek dedi. Ya tamam tamam. İyi ki bir selam verek dedi.
Bahçemden.
Allah tövbe tövbe.
Git. Fakir.
Oğlum insanlık ölmüş bu ne ya? Ne şu havaları temizleyeyim. Neyse şu ıı, çıkamana. Bakkala gideyim de.
Ay ben de o sırada altın kaplamalı havuzumda yüzeyim. Ha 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 ha.
Ya oğlum. Neyse. Bakkal amca ıı, param yok da ekmek alabilir miyim?
Veresiye yoktur.
Orada veresiye yok mu yazıyor? He. Ya bir kere versen olur.
Hayır.
Ya kızma ya tamam öf. Oğlum herkese bu ne oluyor ya? Biz böyle değildik abi. Üf, şu zenginden isteyeyim bari. Hiç sevmesem de. Merhaba.
Lan sen yine mi geldin lan?
Evet.
Git lan evine.
Maalesef. Ya para isteyecek mi ya?
Ne istiyorsun?
Açım. Açım da.
Para mı istiyorsun?
Evet.
Çok mu açsın?
Evet.
O zaman. Yarrağımı ye.
<laughs> Ayıp ama ya.
Ha ha ha.
Abi vallahi işte insanlık bitmiş ya. Of. Akşam oluyor. Of. Şu bakkalın gönlünü alayım da bari en azından çalışarak helal yemek yiyeyim. Merhaba bakkal amca. Eee, sizinle çalışabilir miyim?
Olur.
Sağ ol. Eee, ne yapayım şimdi?
Karşı eve ekmek bırak.
Karşıdaki eve iki ekmek bırakayım. Tamam abi.
Evet.
Eee, tamamdır. Hemen bırakıyorum.
Merhaba Remzi Efendi.
Merhaba yeğenim.
Ee, şu ekmekleri bakkaldan getirdim, istemişsiniz.
Seni uygunsuz bir şekilde elleyeceğim yavrum.
Afiyet olsun. Şimdi bakkalın yanına gidelim. Bıraktım abi.
Aferin lan köle.
Ee, abi gün kararı da e, günlük şeyimi al- yani yemeğimi alabilir miyim?
Al lan bir tane.
Bir ekmek mi? Olsun, o da o da yani onu da hak ediyoruz.
Köle çalış.
Neyse. Baksana gün kararmış. Of. Şunu kapatayım. Of. Neyse yatalım artık. Of, sabah olmuş güzel. Of, hemen çalışmalara başlayayım abi.
Şş, pis fakir.
Efendim.
Günaydın mı?
Günaydın.
Ha, evine bakayım. <laughs> Ezik. Aa, <laughs> bu ne lan?
Sen insanları böyle zorbalıyorsun ama
Bu senin tuvaletin mi lan?
ne var tuvaletimde?
Dur. Sen <laughs> Aa, sen benden yardım istemiştin değil mi?
Böyle bir mes...
Sen benden yardım istemiştin değil mi?
Evet. Evet, istemiştim.
Senin için biraz kötü hissettim. Senin için eee, elmas getirdim.
Yemin et.
Evet. Al. <laughs>
Hayır. Ya. Olsun lan, bu da, bu da güzeldi. En azından bunu da koyalım. Ee, neyse. Neyse şu bakkala gideyim ama. Günaydın abi. Ee, bugün ne?
Günaydın.
Yani sipariş ne? Hmm.
Zengine götür.
Abi yap.
Ekmek.
Oraya.
Yaptım.
Neyse. Üç ekmek değil mi?
Ağla. Köle.
Tamamdır abi. Tık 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 tık.
Ah, ah. Eğer gene o pis fakir geldiyse var ya. Lan sen benden uzak dur demedim mi lan sen?
Merhaba. Ekmek getirdim. Ekmek getirdim.
Ha. Ha doğru ya. Gel hadi gel. Ee, ekmek siparişin ee, yukarı katta yukarı kata git. Oradan devam et. Soldaki sandığa koy.
Tamamdır ama neyse saçma. Of zengin ne gerizekalı oğlum. Ekmeği yukarı koy diyor. Allah. <laughs> Lan <laughs> içeri niye eşek anırıyor? Ee, çarpışan arabalar herhalde. Ee, görmemiş olarak vaaz edeceğim burayı.
Ekmekleri buraya koy. Tamam koyalım. Oha balkon ne güzel lan. Vay anam babam. Abi keşke benim ev böyle olsaydı. Neyse fazla bekletmeden ineyim. Ee, zengin abi koydum.
Lan söylemeden girilir mi lan? Söylemeden girilir mi lan eşek?
Ee, kusura bakma.
Çık lan evimden.
Kusura bakma. Ee, şey soracaktım.
Çık evimden.
Bir şey soracaktım.
Çık evimden.
Bir şey soracaktım.
Ne oldu lan?
Şu bayraklar
Çıkar mısın evimden? Burada işim var yahu.
İyi tamam ya. Öf. Seninle sohbete gel. Gerizekalı. Neyse. Ee, merhaba abi siparişi bıraktım. Ee,
Aferin lan.
tam bir ekmek alayım abi yine.
Helal lan demeden alıyorsun. Seni sevdim ha.
Tamamdır. Ee, şu zengine bak abi ya.
Bebeğim.
Ya bu kadar zorba olması cidden insanı birazcık derinden etkiliyor ama şu bir şu bir gün bir boş olsun. Evindeki eşyaları çalmazsam benim adım fakir değil abi. Of, şu ekmeği de koyalım da buna şükredelim abi. Of. Baksana camım bile yok ya. Zengin acaba ne zaman boş olur? Neyse o sırada boş durmayayım, tahta kırayım. Ee, akşam soğuk oluyor.
Ah ben de günlük rutin yapıp balık tutayım birazcık. Paramı böyle sağlarım ben.
Doğru muydum? Yes, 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 yes. Şimdi zenginin eşyalarını çalacağım. Uf, elmaslara bak. Hepsini al. Hepsini al abi. Aha. Aslında zengini ben böyle öldürebilirim. Herkesi böyle zorbalıyor. Abi yukarıda cidden bir eşyası yok mu lan? Dur şu elmaslardan hemen kendime bir zırh yapmam lazım. Hemen zırh yapmam lazım. Zengin gelmeden. Göğüslük yapalım. Abi bu kadar elmas. Ya cimri amına. Neyse küfür yok. Allah kurtarsın eşek kardeş. Çarpışan arabaları binmeyi çok severdi ama bir şey demiyorum sana.
Neyse bu kadar balık.
Sonunda. Artık ondan daha güçlüyüm. Neyse hemen evime gideyim de görmeden. Of. Çok riskli abi. Sandıkları sandığıma atayım hemen. Ee, bu zırhlar falan. Çıkar çıkar çıkar.
Elmas kılıç onun olmaz yanında dursun daha. Evet. Ben o zaman ağaç kırmaya gideyim. Aynen elmas baltaya gideyim ya. Bir şey olmaz, görmez
Ah ben de çok güzel balık tuttum ya. Çok güzel oldu.
Aha geliyor.
Çok süper balık tuttum. Şşş, fakir sana balık var mı lan? Yoktur tabii. <laughs>
Sen anca öyle gül arkamdan.
Gülerim tabii. Şşş, senin havuzun var mı lan? Benimkisi altın kaplamalı. Sen ne diyorsun lan bana? Düzgün konuş lan abinle. Şşş. Öyle lan. Tık tık tık.
Gel lan.
Tık.
Gel lan.
Ah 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 ah.
Hayırdır lan sana?
Ah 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 ah.
Herkes zorbalıyorsun ha? Sandığın içine koyuyorsun lan.
Ah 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 ah.
Öl lan artık. Ölsene oğlum. Sonunda. Abi zorbalık yapmayacaksınız ya. Bu abi bir şey demiyorum yani. Tövbe tövbe. Sonunda zengini öldürdüm. Yes. Of. Herkes zorbalık yapıyor bir de ya. Artık ev benim. Sonunda. Sonunda. Lan sonunda. Aa, para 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 para. Arkadaşlar videomuz bu kadar.
Evet arkadaşlar.
Ee, yanındaki arkadaşa vatandaşa teşekkür ediyorum.
Ne vuruyorsun lan? Rica ederim.
Böyle videonun devamı için like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Ee, size bir matematik sorusuyla geldim. dört, bir, dört kere beş kaç eder arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu da gitsin mi? Ee, gördüğünüz gibi böyle zorbalık falan yapmayın arkadaşlarınıza. Yoksa bunun gibi kahpeler çıkabilir karşınıza. Vurma lan göt. Neyse. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.